Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber, beraber ıı, hesap tanıtımı. Hasta olmuşum. iki bin yirmi ikideyim. Burası simgem böyle. En sevdiğim savaşçı ee, Crow. Oh, az kalsın video kapatıyordum. Ee, böyle şeylerim. Ünvanım. Hızlıca göstereceğim. Hiç konuşmuyorum.
Wait a minute.
Şöyle sıkılıyorsunuz, mıkılıyorsunuz o yüzden.
Oh, did you burn yourself?
<laughs> Hepsi ses birden geliyor. Ama bu kostüm çok iyi ya.
Potential satisfaction.
Yo.
I'm not your bog standard villain.
Lan. Yok. Nerede nerede? Neyse bundan en son seçelim. Dükkan böyle. Zaten biliyorsunuz. Enderler otuz, yirmi yedi tane süper ender, dokuz tane destansı, gizemli bir, efsane sıfır, e, dört tane hiper şarjım, kırk, e, neydi lan? Hatırlamıyorum. Yani Ender'in sıradanmış. Ender rozetlerim on altı, iki, S, A, altmış dört var, evet. Lan. Sandım var. Ama bu var. Haha. Ne bağırıyorsun? Oyuncu simgem doksan beş tane. otuz beş tane. Sıfırda sıfır tabii ki. Böyle. Hacker koleksiyonunda seksen altı var. Ee, arkadaşlarım. Oyunlarım. Zaten diğer hiçbirisini oynamıyorum. Böyle. Size arkadaş ekli arkadaşlarım bunlar. Davetler sıfır, önerilen sıfır. Aa, önerilen. Ne? Savaş yaptım.
Tamam. Ee, daha önerilen bunlar. Siz varsanız söyleyin. Kare kodum, beni arkadaş ekleyebilirsiniz. Ve şeyim de profil simgem bayağı iyi bence. Böyle. Yani hesap tanıtımı böyle. yirminci kademedeyim. Bu Brawl Pass Plus'ı şimdilik almayacağım. Bir tane aldım, yeterlidir. O da çok zor aldım. Anketler var ya arkadaşlar. üç karakter tek mi? Oğlum ben gitsem bütün elması yatırırım oyuna. What the fuck lan? Bir şey fark ettiniz mi? kırk iki ve kupada ama seksen karakter var. En düşük Charlie. What the fuck? Hepsini on rütbe herhalde yapsa bayağı iyi kupası olur. Mega açıyorum. Böyle. Şöhreti istiyorum. Böyle yani. Görüşürüz.